YKS maratonu başladı. Milyonlarca öğrenci hayallerindeki üniversite için sınavda. Sınav Türkiye'nin tamamında, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti ve Hırvatistan'da yapılıyor. Öğrenciler içeride sınavın stresini yaşarken veliler dışarıda heyecanla bekliyor. Burada bir teşekkürü de Manavgat Kaymakamlığı, Emniyet Güçleri ve belediyeye etmek lazım. Çünkü sınav saati boyunca emniyet güçlerimiz elektrikli bisikletler hariç hiçbir şekilde motorlu taşıtların okulların önünden geçmesine izin vermedi. Kaymakamlık ve emniyet güçleri belediye ortak çalışmayla öğrencilerin, gençlerin sınavda sorunsuz ve rahat ve huzurlu bir ortamda sınav süreçlerini yaşamaları için ellerinden gelen her türlü gayreti gösteriyorlar. Gençler sınavda ter dökerken aileler dışarıda umutlu bir bekleyiş içerisinde. Çünkü maraton iki aşamalı bir sınav. Bugün TYT ile başlayan sınav yarın AYT ile devam edecek. 3 milyon 120 bin 878 aday yarışıyor, ter döküyor değerli izleyicilerim bu sınavda. Toplamda 120 soru sorulacak ve 165 dakika süre verilecek öğrencilere. 9 Haziran Pazar günkü sınav ise ikinci aşamalı olarak TYT, yani temel yeterlilik sınavı. Burada soru adeti fazla. Toplamda 160 soru sorulurken 180 dakika süre verecek. Biz gençlere başarılar dilerken bu sınavda Türkiye genelinde tam 1 milyon eğitmenin, görevlinin olduğunu da bir kez daha hatırlatalım. Şimdi velilerin sınav hakkındaki düşüncelerini almak için kendilerine doğru ufak bir gezinti yapalım.